Merhaba arkadaşlar. Dan Brown'un Cehennem adlı kitabını incelemeye başlıyoruz. Bu kitap ve Dan Brown'un diğer yazdığı kitapları çok sevdiğim için bu kitabı özel bir inceleme hazırlamak istedim. İlk önce Dan Brown'un kim olduğuyla başlayalım isterseniz. Dan Brown, Da Vinci Şifresi, Kayıp Sembol, Melekler ve Şeytanlar, İhanet Noktası ve Dijital Kale gibi kitapların yazarıdır. Bu kitaplar onlarca baskı yapmış ve filmleri çekilmiştir. Özellikle Tom Hanks'in oynadığı Melekler ve Şeytanlar filmi en son çekilen filmdir. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. İnternette bu kitap hakkında bilgi toplarken Dan Brown'un Cehennem adlı bu kitabının filminin çekileceğini gördüm. Bu gerçekten çok güzel bir haber. Vizyona girmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Gelelim kitaba. Bu kitap toplam 574 sayfa, yani tek oturuşta bitirilebilecek bir kitap değil. O yüzden okumam birkaç ay sürdü ama gerçekten inanılmaz bir serüvene çıkmaya hazırlanın. Kitabımız Floransa'da başlıyor. Şahsi fikrimi söylemek istiyorum. Floransa'ya hayranımdır. Özellikle Medici ailesine. Venedik'e, Floransa'dan Venedik'e, oradan da 3 imparatorluğun merkezi olmuş insanlık tarihi kadar eski, dünyanın incisi İstanbul'a kadar uzanıyor. Bu büyük serüvende dedektif Langdon'un Floransa'da hikayesine başlayıp oradan Venedik'e, oradan da İstanbul'a kadar uzanıyor. Kitabın sonu İstanbul'da bitiyor. Bu kitabın orijinal kapak tasarımı Henry Sitman tarafından yapılmış. Türkiye uyarlaması Selçuk Özdoğan tarafından yapılmıştır. Kitap Petek Demir ve İpek Demir tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. Söylenen bir diğer hikayeye göre, anlatılan bir hikayeye göre bu kitabın orijinal dilinden çevirisini yapmak için her ülkeden, çünkü dünya ile beraber aynı anda bütün ülkelerde de çıktı. Orijinal dilinden çevirisini yapmak için çevirmenleri bir mağarada oturtmuşlar. Daha kitabın atmosferine girsinler diye bir mağarada oturtmuşlar ve kitabın orijinalini vererek çevirmelerini istemişler. Kitabın çıktığı gün çevirmenler de mağaradan çıkabilmişler. Bu yüz Dante Alighieri'nin heykelinin yüzüdür.
Bildiğiniz gibi kendisi İlahi Komedya şiirinin yazarıdır. Evet, aslında o kitap, İlahi Komedya kitabı bir şiirdir. Ve Inferno anlatır, yani cehennemi anlatır. Cehennemin 9 tane katmandan oluştuğunu anlatır. Detaylı bilgiyi internette Dante Alighieri, İlahi Komedya veya Inferno diye aratarak bulabilirsiniz. Zaten bu kitabın da ilham kaynağı Dante'nin İlahi Komedya şiiridir. Kitabın arka kapağında cehennemin kapıları İstanbul'a açılıyor diye yazıyor. Kitabın sonu İstanbul'da bitiyor ve gerçekten çok güzel bir hikaye olarak bitiyor. Kitap Altın Kitaplardan Mayıs 2013'te çıkmış. Da Vinci şifresinin yazarından çıktığı için güvenerek alabilirsiniz. İsterseniz benim tavsiyeme de uyup alabilirsiniz. Çok güzel bir kitaptır. Dediğim gibi 574 sayfa, okumaktan sıkılmayacağınız eminim. Çok sürükleyici bir macera. Bir daha kitap tanıtımında görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun. Bu arada kitabın linkini aşağıda D&R'da D&R linkini koyacağım. Oradan da kitaba direktman ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen işaretleyin. Şimdilik görüşmek üzere. Bir daha kitap incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.